Oyun dünyasından herkese merhaba, ben Berkay. Arkadaşlar şimdi bazı kişilerin Google'ı açılmıyor, yazdıkları şey çıkmıyor. Size onun şeyini göstereceğim. Ben buldum çözümünü. Bende oluyor, eskiden de bende oluyordu, göstereceğim. Sizde olursa bir bakarsınız. 3 çizgili, burada böyle 3 çizgi verilen yere tıklıyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Büyütelim. 3 çizgili yere tıkladıktan sonra burada ayarlar yazan yere tıklıyorsunuz. İnin aşağı, inin. İnin. Gelişmiş ayarları göster. İnin, inin, inin. Burada diyor ki tarayıcı ayarlarını sıfırlayın. Oraya tıklıyorsunuz. Ya ve Yandex'e falan, Internet Explorer'se düzeltiyorsunuz. Orayı tekrar şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Yapabiliyorsunuz. Tarayıcı ayarlarını sıfırlayına tıkladıktan sonra tıklıyorsunuz. Şimdi tarayıcı